Herkes her şeyden önce bize destek verdiği için teşekkür ediyoruz. Buraya geldiğiniz için bütün herkese teşekkür ediyorum. Aramızda Milletvekilimiz Özgür Özel, E M E P Genel Başkanı Selma Gürkan, C H P adayı Abdullah Sakı, C H P aday adayı Ali Bayramoğlu, kendisini göremiyorum, buradadır. Murat Bayramoğlu'dur. Teşekkür ediyorum. İşçi arkadaşlar, sevgili, sevgili dostlar, bildiğiniz gibi Soma Kömürleri Anonim Şirketi'nden atılan işçiler olarak dört aydır ödenmeyen tazlimatın, tazlimatımızın ödenmesi ve iş ve ekmek taleplerimizle başlattığımız eylemimizin on dördüncü günündeyiz. on üç Mayıs iki bin on dört yürekleri yakan acının, çığlığın, feryadın sel alıp aktığı gündür. Ağır çalışma koşulları, patronların para hırsı ve denetimsizlik üç yüz bir arkadaşımızı aramızdan almıştır. Yaşam mücadelesi uğruna, bir avuç kömür uğruna canlarını verdiler. Kazandıkları her lokmayı yerin yedi kat dibinde alın teriyle hak eden maden şehitlerimizi hiçbir zaman unutmayacağız. Aradan geçen on ayın sonunda Soma durumu işler acısı. Katliamın hemen arkasından Soma'ya gelen hükümet yetkilileri onlarca söz vermişti. Soma'da maden işçilerine sahip çıkacaklardı. Aylar geçmesine rağmen bu sözlerin hiçbiri tutulmadı. En son yaklaşık kırk gün önce taleplerimizi bir kez daha iletmek için Ankara'ya gittik. Meclisin bütün partilerinin grup başkan vekilleriyle görüştük. Tüm muhalefet partileri bizlere destek verirken İktidar Partisi A K P'nin grup başkan vekili Mustafa Elitaş bizlere dört hafta sonra tazminat sorunu çözüleceğini söyledi. Ama aradan yedi hafta geçmesine rağmen verilen sözler yine tutulmadı. Facianın üstünden on ay geçti. Bu süre, bu süre içinde tüm Türkiye iş güvenliği ve taşeronleşmeyi tartışırken A K P yaşam odalarını ma- maliyetli buldu. Taşerone, özelleştirmeye hız verirken bizleri madenler kamulaştırsın taleplerimize kulak tıkadılar. Ve bir gün otuz Kasım günü iki bin sekiz yüz otuz bir işçinin telefona, telefonuna şu mesaj geldi. İşten çıkarıldınız, size iyi günler dileriz. Bu mesajda iki bin sekiz yüz otuz bir işçi sokağa terk edildi. Hem de dalga geçer gibi bir mesajla. Ekmek düşmanlığında sınır tanımıyorlar. İşten atıldığımız yetmiş gibi, yetmezmiş gibi her birimizin sekiz on yıllık emeği karşılığı olan kıdem tazminatlarımızı vermiyorlar. <clears throat> Sefalet içinde yaşamamıza, onlara biat etmemizi istiyorlar. Biz kimseye biat edecek değiliz. Sadaka istemiyoruz. Alın terimizi istiyoruz. Buradan hükümete bir daha, bir kez daha sesleniyoruz. Hakkımız olan kıdem tazminatlarımızı bir an önce ödensin. Madenleri kamulaştırarak işçiler iş güvenliği tam olarak sağlanmış ocaklara yeniden istihdam edilsin. Tüm işçiler T K işçisi olarak kabul edilsin. En acil taleplerimiz bunlardır. Maden işçisi insan muamelesi görmek istiyor. Sesimize kulak verin.
Bu on dört gün boyunca bizi yalnız bırakmayan işçi dostlarına, duyarlı basın yayın kuruluşlarına hepinize desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Hakkımızı alana kadar bu işin peşini bırakmaya kararlıyız. Desteklerinize her zaman ihtiyacımız var. Teşekkür ederiz. Maden İşçileri Komitesi.
Evet.